Bu proje Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır. Kuşlar da düşer. Yıldız Ramazanoğlu. Kuş geçmiyor artık caddelerden. Bu gidişle çocuk kuş görmeden büyüyüp gidecek. Kuş desenli bir kilim bulmak için dolaştım durdum. Kuş deseni kullanılmıyor. Talep yokmuş. Çiçek desenleri var. Onlar da köşeli. Desen çizilirken taç yapraklar kalemin yuvarlanmadan doksan derecelik açılarla yürütülmesiyle oluşturulmuş. Çanak yaprak hiç çizilmemiş. Baştan savma çiçekler. Sinirden ölmek üzereyim. Sivri köşeler her yanıma batıyor. Ne yani? Kuş yok mu şimdi? Nasıl yok? Resmi de mi yok? Kilometrelerce yürüyüp ana caddelerdeki ve ara sokaklardaki bütün halıcılarda kuşlu kilim aradım. Başımdan dumanlar çıkarken gördüm kaldırımdaki toplaşmayı. Araba çarpmış. Ağaçtan düşmüş. Kuş düşer mi kardeşim? Kanatları yok mu bunun? Uçar gider. Hayır. Kuşlar da düşer. İkinci adam tam da uzmanlık alanına giren bir konunun üstüne basılmış gibi güvenli bir eda ile konuşuyordu. Efendim, bazen ayağı havada bir şeylere takılır. Toparlanamayabilir. Kendi halinde düşmeye, irtifa kaybetmeye başlar. Uçamadığı zamanlar olur onların da. Havayı öyle pürüzsüz berrak görüyorsunuz ama ne zehirler var. Yerdeki bunca kem söz kendiliğinden yok olup gidiyor mu sanıyorsunuz? Hepsi havalanıp yukarılarda birikiyor. Uçan kuşları vuruyor. Canı ne ki bunların? Bir nefeslik zehirle hemen takattan kesilirler. Birinci kadının gözleri doldu. Yazık, çok acı çekiyor. İkinci adam hemen itiraz etti. O kuş, senin benim gibi acı çekmez. Kolayca ölüverir. Efendim bunların dolaşım sistemi, bağırsakları, kalbi her şey değişik. Bakın bakalım ne kadar kalp kası var ki kasılıp da acıya mahal. Birinci kadın ikna olmamıştı. Nereden biliyorsunuz daha az acı çekeceğini? Bunu kim ölçebilir? Acının ölçüsü tartısı olmaz ki beyefendi. Sanki acının dozunu bizzat tayin ediyormuşsunuz gibi. Bu ne kendinden emin konuşma böyle? Burada durmuş akıl dışı konuşmaları dinleyerek zaman harcıyordum. Ne diye hızlı hızlı yemek yaptım. Evi jet gibi topladım. Toplantıya gidecektim de ondan. Öncesinde koşarak uğranacak yerler var. Meşgul, yoğun, dolu ve angajeyim. Belki de ambaleyim demek daha doğru. Yetişmeye çalışıyorum. Küçük kızım kuşlu kilim istedi. Peki alalım dedim. Söz mü dedi, düşünmeden söz dedim. Tamam, olur. Hemen dedi. Hemen dedim. Hemen de çıktım dışarı. Ne oldu şimdi? Kuş can veriyor.
Görmüyor mu bunlar? Hala ana caddelerin üzerinde şu sonbahar gününde böyle alçaktan uçarlarsa arabalar da yüz kilometre hızla vurur ve anında ölürler işte. Tekerleklerin altında kalıp camlara çarpar, sonra da tepe taklak yere yapışırlar. Fazladan iş çıkartırlar sabah gelecek olan belediye görevlilerine. Tiksindirici bir iş. Kan, kanat ve bir lokmacık etin iç içe geçip bir de kaldırıma kazınması. Ne iç karartıcı. Elbette her zaman olabilecek şeyler. Bugün sorun şu ki bu kuş ne sebepten yaralanıp yere düştüyse ölemiyor çabucak. Bakın bakın, yuva yapmış zavallı hayvan. Yuva ne? Şehrin göbeğinde kuş yuvası mı yapılıyor hala diye homurdandı ikinci adam. Yok artık. Yuvayı da bilmiyordu içinden söylendi birinci kadın. Kuş ne diye de sorarsınız şimdi. Sahne değişti değişecek. Hatta hiçbir şey olmadı. Kuş geçmedi buradan. Düşmedi. Kimse toplaşmadı. İkinci adam bankaya para yatırmaya giderken birden duraklayıp lafa girişmedi. Birinci kadın dolapların kapağını her açışında üzerine dökülen giysi dağlarını hiç aldırmadan yer var daha, bulunur ya da diyerek alışveriş için telaşla girip çıktığı mağazalardan birinin önüne düşen kuşu görüp kala kalmadı. Hız kesmedi. Ben seyredenleri seyretmedim. Peki benim kendimi sokaklara vurup kuş desenli kilim aramam, o da mı yalan? Cadde hiç yavaşlamaz zannedin siz. Hepsi oldu anlattıklarımın. Kuş yan yatmıştı. Canı çekiliyordu. Gözleri bir kapanıyor, bir yarı yarıya açılıyordu. Biraz daha üstte gibi duran ayağını hafifçe kaldırdığı oluyordu. Bunu yaparken cılız bedeninin bütün gücünü buraya topladığını anlamamak imkansızdı. Çünkü bu minik kası çalıştırabilmek için var gücüyle titriyordu. Olmamış gibi olacaktı birazdan. Hiç gibi olacaktı. İnsanlardan çıkan acayip hırıltıları, atmosferin kuru kuruya dürülüp bükülüşünü, bedenlerin daha iyi görmek, daha iyi anlamak için eğilip doğruluşunu, görüntüler buharlaşmadan hızla yakalayıp zihnime yazdım. Yoksa kimse inanmayacak. Benim için bile solacak, görüntüler içimden hızla uzaklaşacak ve yaşanıp yaşanmadığına dair şüphe içinde kalacağım. Gerçi solması zor, o anı unutmak. Nar çiçeği rengi çok canlı. Bu benim eteğimin rengi. Masmavi de bir şal, hasır ayakkabılar. Her şey yalan olsa bu renkler sahi. Şimdi eteğimden, üstümden, başımdan söz ederken sıkılmadığımı sanmayın. Ama hızdan bahsederken geldik buraya. Yeni bir elbise alınca daha dolaba asarken tadını çıkaramadan modası geçiyor. Demode giyinmeye razı olmak herkesin harcı değil, yürek ister. Bu kuşun başında dikilip zaman harcamakta. Tuhaf bir inilti çıkıyordu boğazından. Öyle hırıltı gibi kaba kalın sert bir ses değil. Ölmenin tiz ince sesi. Ölmenin tanıdık olmayan bir sesi.
Çocukluğumda annemle gittiğim ilk tiyatroda bir kuş ölecekti. Kimse üzerine almadığından ölüm ayrı bir yerde durup bekliyordu. Onu arkası bize dönük bir ağabey canlandırıyordu. Üzerine siyah bir pelerin giyip sahnenin en kenar köşesine hem hiç görünmeyecek hem de gölgesini bütün sahneye düşürecek şekilde çömelip oturmuştu. Arkası dönüktü. Yüzünü göremiyorduk. Üzerine siyah bir şal atmıştı ama içi parlak gibi gelmişti bana. Şalın içinden bir pırıltı sızıyordu sanki. Dikkatimi dağıttığını, bu abi yüzünden sahnenin ortasına değil de köşesine yoğunlaştığımı, ne zaman ki sesler kahkahalar yükselir ancak o zaman ortadaki oyuna daldığımı, her üç beş saniyede bir kıpırdıyor mu diye gözümü köşedeki şala diktiğimi dün gibi hatırlıyorum. Birazdan küçük kuşun canını alacak olmasına rağmen bu öyle doğallık içinde cereyan ediyordu ki siyah pelerin, masallardaki cadılar, cinler ve canavarlar gibi bir ürküntü yaratmaktan çok sahnede asimetrik bir denge hissi oluşturuyordu. Yönetmen oyunu sahneye koyarken nedense onu insanın içinden çıkarıp dışında bir yere koymuştu ve aynı bir kişi gibi temsil ediliyordu. Diğer hiçbir şeye benzemeyen ölüm. Yavaşlanabiliyor istediğinde. Birden hiçbir şeyin aciliyeti kalmadı. Ne yani? Artık desenlerde kuş yok mu? Modası mı yok? Kuşa ilgi yok. İkinci adam ve birinci kadından başka herkes dağıldı. Onlar hala eğilmiş bakıyor. Can çıkmıyor. Hızla geçiyor insanlar. Ağır vasıtalar caddeyi zangırdatıyor. Kuşu zangırdatıyor. Kuş elektroşok verilmiş gibi sarsılıyor. Muhtemelen son anda bile midesi bulanmıştır. Yoldan geçenler başlarını hiç çevirmeden sadece gözlerini hızla kaydırıp geri çevirerek şöyle bir bakıyorlar. Ne ki bu? Bir kuş yerde debeleniyor. Ölüyor mu? Neye bakıyor bu adamlar? Her şeye toplaşır bazıları. İşsiz, güçsüz, beyinsiz bir yığın adam. İkinci adam bir şeyler hatırladı. Tuhaf bir duygu. Ölmeyebilir. Bir yerden yardım alınsa bir şey yapılabilir mi? Bir el atılsa, ölmese? Bir veteriner filan buralarda var mı? Elini alıp bir baksan mı ki? Üstü başı kan olacak. Neyse birazdan temizlik görevlileri gelir. Merhamet dalgası şöyle bir değil, sadece şöyle bir. Yalayıp geçti. Neyse ne. Kuşu süpürürler birazdan. İkinci adam da işinin başına döndü sonunda. Bu kuş nerenin kuşu? Buranın kuşu. Burası üç şerit gelişi, üç şerit gidişi olan bir ana cadde. Tamam. Ağaç yok. Tamam. Ama varmış aslında. Gidiş geliş şeritlerinin birbirinden ayıran bir metrelik bir toprak alan yok mu? İşte oraya bir yazarın gayretiyle dikilmiş bir sıra hatıra ağacı var. Tabela hiç dikkatimizi çekmedi herhalde.
Samiha Ayverdi Hatıra Ormanı. İnsanlar dua etsin diye bir zamanlar ağaç diktirmiş. İnsanlar görmemiş bile. Kuşlar görmüş, dua etmiş, yuva yapmış. Bir de çocuk yumurtlayıp işe gitmiş. Çocuk düştü. Daha uçmayı bilemiyor. Uçayım derken hızlı hayatın ön camına çarpıp yanlamasına kaldırıma. Fark ettirmiş adam. Bir kuş galiba. Önemi yok. Arabayı sarsmadı. Bir tehlike yaratmış da değil. Geyik çıkmadı ya karşısına ya da iri bir köpek. Kuş. Bastırmış gaza. Birinci kadının elinden tutan çocuk bakmak istiyordu biraz daha. Kadın çocuğu mağazaya doğru çekiştirdi. Çocuk direndi. Tamam, ben şu dükkana girip çıkana kadar bak sen. Ama dokunma, mikrop kaparsın. Dokundu çocuk hemen. Kansız yerinden hala sıcacık veren kapanmış kanatlarından okşadı. Yatı diye seslendi. Yatı, yatı. Açık pencereden odasına girip yatıya kalan bir kanaryanın adıydı bu. Kim bilir hangi evden uçmuştu. Süslü bir kafes alıp aylarca misafir etmişlerdi onu. Bir gün onları da gafil avlayıp pencereden geldiği gibi uçup gitmişti yatı. İsmini koydu ilk canlı, her kuşun adı artık. Gözleri iyice kapanmış, sadece göze odaklandı. Yatı açmadı. Sevdi, açmadı. Bekledi biraz. Vakti vardı sonuna kadar görmek için. Canın çekilişine, bu dünyayı terk edişine hayranlıkla baktı. Sadece gözün kapanışını ve ölüşünü görüyordu. Bir mana veremedi. Hayat bu kadar ciddi mi böyle? Terk ederken her parça teker teker acı çeksin. Ağaçtan düşmüş ince bir dalı aldığı gibi vurmaya başladı kuşa. Gözünü açmaması kızdırmıştı onu. Dedim ya, oradan geçiyordum sadece. Atmosfer dalgalanıyordu. Kıyafetim yavru karganın ölüşünü izlemeye müsait değildi aslında. Kuş desenli bir yaygı almaya çıkmış, bu bahaneyle kendini yine ve yine caddelere vurmuş yoğun bir kadının neşeli giysisiydi. Yaşamak için var gücüyle mücadele eden yaralı sıcak bir kuş bedeni değil, sadece güzel bir kuş deseniyle ilgiliydim açıkçası. Bu giysiyle bu ölüşün başında bekleyip vakit harcayamazdım. Çocuğu, kadını, yatıyı beklemek zorundaymışım ya da büyülenmişim de ayağım tam bu mağazanın önünden yere yapışmış bir sopa darbelerinin ardından cansız bedene bakıyordum. Çocuğu, bu küçük insan öncülünü durdurmayı neden sonra akıl edebildim? Hiçbir şey uydurmadığımı aynel yakin biliyorum. Ekleyip çıkarmadım. Evden çıktığımda müthiş başım ağrıyordu. Yani hiç yoktan bir şey uyduracak alerjim yok. Duramıyorum bir kararda. Yakalayamıyorum. Hep uzakta.
Hep kaçan bir şey var. Şöyle oluyor, böyle oluyor, ben yine hayatın tuzağına düşüyorum. Olanlara kimse inanmayacak, bir süre sonra ben bile. Bir varmış, bir yokmuşun, bir varmışı silinip gidecek. Bugünden ne yakalasam o kâr. Hıza karşı koymada en dayanıklı malzeme olarak görünen kelimelerle, kesin kesin hecelerle de olsa onları kayıt altına alırsam yaşamdan küçük bir parçayı kurtarmış olurum. Yatının gözleri önce yarı kapalıydı, sonra hep kapalı kaldı. Arada bir ışık sızıyordu sanki. Göz ne ki? Her açılışta bir harf çıkıyor gibi içinden. Burada ilginç olan kuşun kuş kadar canıyla hemen ölmesi gerektiği halde kasıtlı bir şekilde ölmeyip insanları kendi üzerine eğilmeye zorlaması, yapış yapış kanatlarından sızan kanı gözümüze sokması, bizi işimizden gücümüzden alıkoyup oyalaması. Her şeyin olmamış gibi olması nereye kadar? Kuşun bir ismi olduğunu bilirsem, ölümünü ona göre kalbim çizilerek anarsam diğer şeyleri de bir bir hatırlarız diye düşündüm. Hani bana bir söz vermiştin? Hani unutmak suçtu? Unutmayı, unutulmayı kanıksamak suçtu. Biz başkaydık. Arsızca unutup ilerleyemezdik. Hayat böyle devam edip gidemezdi. Birazdan cadde yıkanır, toz toprakla karışıp ayakkabıların altına yapışır yatının ölüsü. Kuş mu geçti? Yere mi düştü? Ne zaman? Ne zaman?